Hocam Hüdapar Nasrallah şehit diyor. Yani sıkıntılı bir soru değilse cevabını isteriz. Hasan Nasrallah İslam'ı savunurken mi öldürüldü? Hasan Nasrallah Müslüman değildir. Hasan Nasrallah Resul Sallallahu Aleyhi ve sellem olmakla suçluyor. Haşa zevcesi Hazreti Ayşe'nin zina suçunu işlediğini söylüyor. Siz hiçbir Osmanlı sultanının bu suçla suçlanmasını kabul etmezsiniz. Birinin sizin veya bir yakınınız için bunu söylemesini kabul eder misiniz? Müminlerin annesi Resul Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in eşi Hazreti Ayşe hakkında böyle söylenmesini kabul etmiyoruz. Hasan Nasrallah Allah Kur'an'ın muharref olduğunu söylüyor. Müslümanların kafir olduğunu söylüyor. Milyonlarca Müslümanı öldürmüştür. Suriye'de çocukları katletmiştir. Onları kimyasal silahla öldürmüştür. İsrail Gazze'de 50 bin Müslüman öldürdü. Hizbullah, VBT, İran yanlısı. Milisler Suriye'de 2 milyon Müslüman öldürdü. Bunlar İsrail'den çok daha suçludur. İran bizim baş düşmanımızdır. İran 1400 yıldan beridir bizim düşmanımız. Hasan Nasrallah cehennemdedir. Öldürdüğü çocukların günahıyla cehennemdedir. ...tecavüz edilen binlerce kadının günahıyla cehennemdedir. <Sessizlik> Resul, Sığalvar'ı esövdüğü için cehennemdedir. Hasan Nasrallah ve İran yanlısı tüm milisler suçlu ve katildir. Bizi onlardan kurtaran Allah'a hamdolsun. Hüdapar siyasi bir partidir. Siyasi maslahatı gereği eğer yalan söylüyorsa bunun hesabını Allah'a verir. Eğer Nasrallah'ın salih bir Müslüman olduğuna inanarak söylüyorsa İran ve milisleri hakkında daha çok araştırma yapmaya çağırıyorum. İran bizim baş düşmanımızdır. Ben de Kadir Mısırlıoğlu gibi diyorum. İsrail veya ABD değil. Müslümanların baş düşmanı İran'dır. İran bizim baş düşmanımızdır. Hasan Nasrallah da Müslümanların büyük düşmanlarından biridir. İsrail'in onu öldürmüş olması başka bir konu. Yani şimdi Ukrayna ve Rusya arasında savaş var. Fakat Rusya bizim düşmanımızdır. Rusya'nın ABD'ye karşı olması onu bize dost yapmaz. Resul, salval dil uzatan ve onun namusuna söz söyleyen Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Halid Beyti Velid ve Hazreti Muaviye'ye dil uzatan herkes bizim düşmanımızdır. Fatih Sultan Mehmet'e dil uzatan bir kişi fiilen Türkiye'li olsa da Türk ve Müslüman değildir. Neden Fatih Sultan Mehmet'e sövüyor? Bunlar neden Resul sallallahu aleyhi ve sövüyorlar? Neden Hazreti Ayşe'ye ve tüm diğer sahabeye sövüyorlar? Bunlar deyyusların ta kendileridir. Kim kadının mahrem yerlerine el uzatırsa o deyyustur. Hasan, Nasrallah da bunlardandır. Bir de bu adam Hazreti Ali ve Hüseyin'in torunu olduğunu söylüyor. Eğer Hazreti Hüseyin sağ olsaydı Hasan Nasrallah'ı öldürürdü. Ona "Sen dedem Rasul, Sallam İdeus ve zevcesini fahişe olarak mı görüyorsun?" derdi. Bu durum kesinlikle kabul edilemez.